Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve innema zehebe ileyhi li zahiril ayeti. Evet, Ramazan orucunun nefsül vücubunun sebebi eyyam dedi bir öncekiler. Sonraki de eşşahr, gecesiyle gündüzüyle aydır dedi. Şimdi bu görüşe gidenler neden bu görüşe gittiler? Onunla başlıyor ders. Ve innema zehebe ileyhi, ayın orucun nefsül vücubuna sebep olduğunu benimsediler. Niçin? Li zahiril ayeti, ayetin zahirinden dolayı. Birinci delil bu. Es-sabikati, geçen ayet. Ani kavlehu Teala, Mevla Teala'nın şu kavli kerimini kastediyor. Bismillahirrahmanirrahim. Femen şehide minkumuş şahra felyasumhu. Kim sizden aya şahit olursa o ay oruç tutsun. Şimdi bu ayet-i kerimenin zahirine baktığımız zaman da zahir niye diyoruz? Çünkü eyyam diyenler eyyame şehri diye takdir yapıyorlar. Halbuki ayetin zahirinde eyyam yok. Ne var? Şehir var. Dolayısıyla Ramazan orucunun nefsül vücubunun sebebi aydır demek daha uygun değil mi? Diyor bu görüşte olanlar. Fe inne delalete ala sebebiyeti şehri mutlakan. Fe inne delalete ha, bu ayet-i kerimenin delalet etmesi neye? Ala sebebiyeti şehri mutlakan. Mutlak ayın sebep olmasına, nefsül vücubun sebebi olmasına. Mutlak derken ay için ne demek istiyor? Gecesiyle gündüzüyle. Ha? Gecesiyle gündüzüyle aydır Ramazan orucunun nefsül vücubunun sebebi. İşte bu delalet, ayetin buna delaleti, azhar min delaleti ala sebebiyetil eyyam. Eyyamın sebep olmasına bu ayetin delalet etmesinden daha zahirdir. Çünkü eyyamdır, günlerdir Ramazan orucunun nefsül vücubunun sebebi diyenler de aynı şekilde neyi delil getirmişlerdi? Bu ayeti delil getirmişlerdi. Ama nasıl? Takdir yaparak, eyyam-ı şehri diyerek yapmışlardı onu. Azhar kelimesine 4 numara var. Bakın oraya. Niye? Li ademi ihtiyacı ila takdiril mudaf. Bak söyledi onu. Muzaf takdirine ihtiyaç yok diyor. Eğer ay gecesiyle gündüzüyle mutlak ay Ramazan orucunun nefsül vücubunun sebebidir derseniz takdire gerek yok. Eyyam-ı şehri diye oraya bir eyyam koymaya gerek yok. Fi kavlihi femen şehide minkumu şehra ey eyyam-ı şehri. Böyle bir takdire gerek yok. Daha ve ilel mecaz, artı mecaza da gerek yok. Nasıl yani?
Eğer siz eyyamdır derseniz mecaza gitmeniz lazım. Çünkü ayet-i kerimede geçen neydi? Şahır. Şehir gecesiyle gündüzüyle olan bir zamandır. Siz sadece gündüzleri alıyorsan zikri kül, irade-i cüz diyerek mecaza da gitmeniz gerekecek. Dolayısıyla bu iki durum olmasın diye ne takdir olsun ne de mecaza gitme gereksin, ikisi de olmasın diye bu görüşte olanlar bu ayeti delil getirip ne diyorlar? Şahır gecesiyle gündüzüyle nefsül vücubun sebebidir Ramazan orucunda diyorlar. Ya azhar min delaleti ala sebebiyetil eyyam ve li zahiril hadis, bir de hadis-i şerifin zahirinden dolayı Ramazan orucunun nefsül vücubunun sebebi aydır diyorlar. Nedir o? Hadis-i şerif. Ve kavlu aleyhissalatu vesselam, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buyurmasıdır. Sumu li ru'yetihi buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sumu, oruç tutunuz. Niçin? Li ru'yetihi, ayı gördüğünüzden dolayı. Yani aya şahit olduğunuzdan dolayı oruç tutunuz diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Feynel murade biha, bu rü'yet ile murat kastedilen nedir? Şuhudu şehri. Ramazan ayına şahit olmak. Şuhuttan da maksat neydi? Hazır olmaktı. Ramazan ayında bulunmaktır. Bimanel hudur diyor zaten fihi. Ramazan'da hazır olma anlamındadır. La hakikatuha, yoksa görmenin bizzat kendisi değil. Herkes ayı görecek diye bir şey zaten söz konusu değil. İcmaat. İcma anlamı böyle. Velida ey li sebebiyeti şehri mutlakan. Mutlak ay Ramazan orucunun nefsül vücubunun sebebi olduğundan dolayı. Mutlak derken gecesiyle gündüzüyle demektir. Olduğundan dolayı cazen niyetu lissavmi, oruca niyet caiz oldu. Ne zaman? Fil leyletil ula, ilk gecede. Hakikaten Ramazan ayı girdiğinde akşam teravih yok. Teravih gündüzün akşamında olacak. Ama o akşam, yani akşam namazının vakti girdikten sonra ertesi günün orucuna niyet edebiliyor muyuz? Evet ediyoruz. İşte diyor bu niyet etme yapılabiliyorsa bu ne demektir? Nefsül vücub tahakkuk etti ki niyet edebiliyorsun. Nefsül vücub tahakkuk etmeden, yani bir ibadetle yükümlü olmadan o ibadete niyet etmek diye bir şey yok. Dolayısıyla Ramazan ayı ta ilk akşamından girdiği zaman ne yapıyorsun sen? Oruca niyet ediyorsun. Bu niyet geçerli mi? Evet geçerli. O zaman bu ne demektir? Demek ki o akşam vakti girdiğinde nefsül vücub tahakkuk ediyor. O ne demektir? O da demektir ki Ramazan ayı orucunun nefsül vücubunun sebebi ay gecesiyle gündüzüyle mutlak aydır. Bak sen ilk akşam niyeti yapabiliyorsun. Ya odur diyor, gerekçe getiriyor onu.
Velev kânet sebebul yevm. Eğer diyor sebep gün olacak olsa idi, lema cazet, niyet caiz olmazdı. Fiha, o ilk gecede niyet caiz olmazdı. Çünkü nefsül vücub tahakkuk etmeden, ibadetle yükümlü olmadan o ibadete niyet etmek diye bir şey olamaz. Niye? Limtinâ'i takaddumun niyeti ale sebebi. Bak niyet sebep üzerine takaddüm edemez. Yani niyet sebepten önce olamaz. Sen diyeceksin ki orucun nefsül vücubunun sebebi gündür ama akşamdan niyet edeceksin. Olmaz. Niyet ondan önce olmaz. Önce nefsül vücub tahakkuk etmeli, niyet de ondan sonra yapılmalı. Onun için nedir diyorlar orucun nefsül vücubunun sebebi? Gecesiyle gündüzüyle aydır diyorlar. Ya güzel. Bu bir. Yani veliza bir. Lisebebiyeti şehri mutlakan cazen niyetü lissavmi fil leyletil ula min şehr Ramazan ve lev kâne sebebul yevme lema cazet fîhâ limtinâ takaddumun niyeti ale sebep. İkinci veliza şimdi. Veliza yine bundan dolayı. Neden? Eydan. Yine bundan dolayı. Yani lisebebiyeti şehri mutlakan. Ramazan orucunun nefsül vücubunun sebebi gecesiyle gündüzüyle ay olduğundan dolayı kaza temame Ramazane, Ramazan'ın tamamını kaza etmiştir. Kim? Men cünne fiha. Fiha men sara mecnunen fil leyletil ula. Fi min. Ramazan'dan ilk gecede deliren kişi nereye kadar gitti bu deliliği? Vemtette cinnetuhu ilel id. Bayrama kadar deliliği de uzadı. Ondan sonra aklı başına geldi. Ramazan'ı kaza edecek mi etmeyecek? Edecek. Ramazan'ı kaza edecek diyorsan o zaman bu adam Ramazan'ın gündüzünde, ilk gününde, gündüzde delirmedi ki gece delirdi. Ha demek ki gece Ramazan'ın o ilk gecesi girdiğinde Ramazan ayı gecesiyle gündüzüyle Ramazan orucunun nefsül vücubunun sebebidir demek. Sebep tahakkuk edecek, onunla yükümlü olacak ki kişi, evet gece girdiğinde aklı başındaydı, sebep tahakkuk etti, orucun nefsül vücubunun sebebi tahakkuk ettiği vakit girdi, adam delirdi. Daha gündüze varmadan o gece delirdi. Ta bayrama kadar da deli olarak gitti. Ondan sonra kendine geldi. Ramazan orucunu kaza edecek mi? Evet, kaza edecek. Bu da gösteriyor ki Ramazan'ın nefsül vücubunun sebebi neymiş? Gecesiyle gündüzüyle aymış. İkinci lizada bu. İlel idi. Velev kâne sebebul yevm. Eğer sebep gündüz olsaydı lema vecebel kazâ'u. Bu adama kaza vacip olmazdı. Niye? Çünkü gündüz delirmedi ki gece delirdi bu adam. Dolayısıyla daha henüz ibadette yükümlü olmadan delirdi. Ve bütün Ramazan deli olarak geçti. Yükümlü değildir dememiz gerekirdi. Halbuki herkes ne diyor? Yükümlüdür diyor kaza ile.
Niye kaza vacip olmazdı? لِأَنَّهُ يَقْتَضِي سَبْقَ الْوُجُوبِ فِي الذِّمَّةِ. Çünkü kaza zimmette vücubun, nefsül vücubun geçmesini gerektirir. Eğer gündüzdür diyecek olursam bu adam gece delirdiğinden dolayı, bayrama kadar da deli kaldığından dolayı sen gündüzü Ramazan orucunun nefsül vücubunun sebebidir deseydin ilk gün yani, bu adama bu kaza vacip olmaması gerekirdi. Halbuki vaciptir ittifakla. فَلَوْ كَانَ سَبَبُ الْيَوْمِ يَلْزَمُ تَقْدِيمُ الْوُجُوبِ عَلَى السَّبَبِ diyor bak. فَلَوْ كَانَ سَبَبُ الْيَوْمِ, eğer gündüz sebep olacak olsaydı يَلْزَمُ تَقْدِيمُ الْوُجُوبِ, o nefsül vücubun takdimi lazım gelirdi. Ne üzerine hale sebep, o gün üzere takdimi lazım gelirdi. Hem sen diyorsun ki Ramazan orucunun nefsül vücubunun sebebi gündür diyorsun. Hem de diyorsun ki gece vakti o ilk akşam adam delirirse, akşam vakti girdikten sonra delirir ve bayrama kadar deli olarak kalacak olursa bu adamın orucu kaza etmesi gerekir diyorsun. Diyemezsin. Eğer bunu diyorsan nefsül vücubu ne yapmış olursun? Vaktinden evvele çekmiş olursun ki böyle bir şey batıldır, geçersizdir ve o batıl. Bu takdim batıldır yani. Ve kullu min hazihil vucuh. Burada getirilen vecihlerden her biri. Bir, li zahiril ayeti. İki ve li zahiril hadis. Üç ve liza. Dört ve liza. Dört tane gerekçe getirdi burada. Bu getirmiş olduğu vecihler ve in emkene def'uhu. Bunları bertaraf etme mümkün olsa da bir takım yorumlar getirip bunları bertaraf edebiliriz yani. Demek istiyor. Öyle olsa da illa enneha emaratun tufidu bi mecmu'iha. Fakat bu dört tane gerekçe toplamıyla ifade eden emarelerdir. Neyi ifade ediyorlar? Ruchane sebebiyeti şuhudu şehri mutlakan, mutlak aya şahit olmanın nefsül vücubun sebebi olduğu noktasında ağır bastığını ne yapıyor? Bu emareler ortaya koyuyor. Peki, bundan çıktık. Daha bitmedi konu ama o konuyu tamamladı şimdi. Sümme, lemma varada enne şehra mutlakan lev kâne huve sebebe lecime cevâzu edâi savmi fil leyli. Bak şimdi. Yahu çıkıp biri diyor ki onu okuyoruz, o görüşü okuyoruz. Ne diyor? Ay, Ramazan orucunun, nefsül vücubunun sebebi mutlak aydır. Yani gecesiyle gündüzüyle aydır diyor. Şimdi adam itiraz ediyor. Ne diyor adam? Enne şehra mutlakan, mutlak ay, gecesiyle gündüzüyle ay. Levkâne huve sebebe. Sebep o olacak olsa sadece lezime lazım. Ne? Cevazü edâi savmi fil leyl. Orucun gecede eda edilmesinin caiz olması lazım. Çünkü akşam vakti girdi. Nefsül vücub tahakkuk etti diyorsunuz ya. Gecesiyle gündüzü. O zaman oruç da başlaması lazım gece. Halbuki herkesin ittifakıyla gece oruç tutulmaz.
Ama güzel bir cevabı var. Bakın ne diyor. Bu batılın, bu batıl. Böyle bir şey olamaz. Eraden yetfa'ahu fekale bi tarikil vasli. Musannıf bunu bertaraf etmek istedi. İni vasliye yoluyla ne yaptı? Bunu bertaraf edecek şimdi. Onu kastetti musannıf. Ve ne diyor? Veylem yecuz leylen. Ramazan orucunun, nefsül vücubunun sebebi gecesiyle gündüzüyle mutlak dediğimiz aydır ve illem yecuz leylen. Oruç o gecede caiz olmasa da gene böyledir. Cevap veriyor şimdi. O itiraz edene bu cevap veriyor. Ve illem yecuz es-savmu leylen. Oruç gece caiz olmasa da böyledir. Ey filleyl. Ne gibi? Ne gibi? Ya madem ki nefsül vücubun sebebi mutlak aydır, o zaman gecede de oruç tutabilmemiz lazım. Nefsül vücub tahakkuk etti, zimmetimize oruç bindi. Başlayalım hemen, gece vakti başlayalım. Yok, gece vakti tutamazsın. Caiz değildir. İlla gündüz imsaktan sonra akşama kadar tutacaksın diyoruz biz. Ya bu ne gibi? Ki ahiri vakti salat. Namaz vaktinin sonu gibi. Namaz vaktinin son cüz'ü, yani sonrasında Allahu Ekber diyecek kadar vakit kaldığı cüz, nefsül vücubun sebebidir demiyor muyduk biz geride? Diyorduk. Peki o vakitte oruç tutuluyor mu? Yok, mümkün değil. Çünkü vakit çıkıyor sen. Oruç diyorum, namaz kılınıyor mu? Yok. Allahu Ekber dersin, vakit çıkar biter iş. Kılamıyorsun bak. Velev ki kılama. Yine oraya kadar intikal eder diyoruz. Öyle değil mi? Bunu geride de teferruatlı olarak anlattık. Çünkü muradımız burada eda değil kazadır demiştik. Adamı yükümlü tutalım ki bugünün o vaktin namazını ne yapabilsin? Kaza edebilsin diye konuşmuştuk orada. Ama o vakitte, yani öğle vaktinde misal verelim. Son cüz'ünde bir cüz daha kalmış, Allah Ekber diyor orada. Onun evvelindeki cüz nefsül vücubun sebebidir demiyor muyduk biz? Evet diyorduk. Peki orada o vaktin öğle namazını yerine getirme mümkün mü? Değil. Bu da aynısıdır diyor. Yani mutlak ay Ramazan orucunun sebebidir deriz. Böyle dedik diye sen bize şunu dayatamazsın. Madem sebebidir nefsül vücub tahakkuk etti kişi o oruçla yükümlü oldu. Geceden oruca başlasın. Öyle dedik diye bu lazım gelmez bize. Tıpkı o ahir vakit meselesinde olduğu gibi. Bak söylüyor şimdi. Fe innehu. Zira ahir vakit sebebun indena. Bize göre sebep değil mi? Evet sebep. Ve illem yaslahlil edai fihi. Evet, namazı o son cüzde ahir vakitte eda etmek caiz olmasa da, uygun olmasa da ona. Ben la yesa'u ille tahrimete. Bilakis o ahir vakit neyi kapsıyor? Kapsamıyor. Sadece Allahu Ekber demeyi kapsıyor. Edanın bütünü oraya sığması söz konusu değil. Eda mümkün olmasa da nefsül vücubun sebebidir diyor muyuz o vakit için? Diyoruz. Aynı şeyi burada da söylüyoruz. Oruçta nefsül vücubun sebebi gecesiyle gündüzüyle mutlak aydır. Gecesinde oruç tutulmasa da böyledir. Yani.
Peki. Ve liqailin en yuferrika beynehuma. Şimdi bu iki mesele arasını bir adam şöyle diyerek ne yapabilir? Ayırabilir. O namazda nefsül vücubun sebebi olan ahir vakit ile oruçta mutlak ay orucun nefsül vücubunun sebebidir. Dolayısıyla gece de ne oluyor? Sebep oluyor. Orada deliren bir kişi, gece deliren daha oruç başlamadı ya, oruç gündüz başlayacak. Ama o vakitte deliren kişi Ramazan üzerinden geçer. Deliliği öyle sürer. Bayramda kendine gelecek olursa bütün Ramazan ne yapması gerekir diyoruz? Eda etmesi, kaza etmesi gerekir diyoruz. Değil mi? Ha, demek ki mutlak şehirdir. Şimdi biri çıkıp diyebilir ki ya bu iki mesele arasında fark var. Yani namazın ahir vaktiyle Ramazan orucunun gece vakti meselesi, gece oruç tutma meselesi arasında fark var. Nasıl fark var söyleyecek onu. Ve likailin. Bir diyen için vardır. Ne? En yuferrika beynehuma. Beynehuma beyne kevne ahiril vakti sebeben ve beyne kevnil leyli sebeben. Yani kayıtta öyle söylüyor. Değil mi? Doğru. Ne ile ayırır? Ben ahirel vakti. Namazda ahir vakit la yunafis salat. Bizzat. Bizzat namaza zatı ile namaza aykırı mıdır? Değildir. Namaz vaktidir. Hatta Tarikatül Hilaf'tan nakledilen bir bilgi vardı geride o kitaptan. Ne diyordu orada? Adam öğle namazının son cüz'ü, önünde bir tane cüz kalmış, Allahu Ekber diyecek kadar. O cüzden sonra Allahu Ekber der namaza başlar. Ve ikindi vakti girse de namaza devam eder, tamamlarsa edadır diyordu bu. Bak demek ki namaz o vakitte olabiliyor. Peki gece vakti oruç olur mu? Kimseye göre olmaz. Dolayısıyla bu iki meseleyi birbirine kıyas etmek doğru değil demek istiyor. Ha. Ve likâlen yuferrika beynehuma bi enne âhirel vakti lâ yunâfis salâte bizzat. Bizzat namaza aykırı değildir. Niye? Fe innehu, çünkü o ahir vakit cüz'ün min vaktiha. Namazın vaktinden bir cüzdür. Bel innema lem tecuz fihi. Tamam, bilakis. İnnemâ lem tecuz. Hiç şüphe yok ki caiz olmadı. Namaz caiz olmadı. Fihi ahir cüzde. Ne sebebiyle? Bir sebebi kılletihil aruzati. Arız olan azlık sebebiyle. Vakit edanın hepsini kapsayamıyor. Dolayısıyla azıcık bir zaman var Allah Ekber diyecek kadar. Ondan dolayı namaz orada caiz olmuyor. Yoksa o vakit namaz vaktidir. Bi hilafil leyl. Oruçta gece böyle değil. Fe innehu, zira gece yunafis savme bizzat. Bizzat oruca nedir? Aykırıdır. Şu anda felâ yelzemu min cevazi kevnihi sebeben cevazı kevnil leyli eydan sebeben. Şu anda felâ yelzemu, lazım gelmez. Neden? Min cevazi kevnihi ahir, namazın ahir vaktinin olmasının cevazından ne olması? Sebeben. Namazın ahir vaktinin namazın nefsül vücubuna sebep olmasının cevazından lazım gelmez. Ne lazım gelmez? Cevazu kevnil leyli eydan sebeben. Gecenin de oruca sebep olmasının cevazı lazım gelmez. Peki.
Böyle bir ayrım da yapılır burada ki güzel bir ayrımdı. İ'lem ennel kaile bi sebebiyetil eyyam. Günlerin sebep olduğuna hükmeden. Birinci görüş neydi? Ramazan orucunda Ramazan'daki günler sebeptir nefsül vücuba demişti. Onu diyen yakulu diyor ki el cüz'ül evvelu min kulli yevmin, her günden ilk cüz sebebun li savmihi. O günün orucunun sebebidir. Böyle diyen daha vel kaile bi sebebiyeti şehri, ay, mutlak ay gecesiyle gündüzüyle Ramazan orucunun nefsül vücubunun, yani kişinin oruçla yükümlü olmasının sebebi olduğuna hükmeden yakule es-sebebu huvel cüz'ül evvelu minhu, o aydan ilk cüzdür. O aydan ilk cüz deyince geceden başlıyor biliyorsunuz. Gün odur. Kema fi zarfi. Nitekim zarfta da böyleydi. Yani kema kâne es-sebebu huvel cüz'ül evvelu fi zarfi. Sümme yentekilü demiyor muyduk geride, yan kayıttan okudum onu. Ay, geride bunu defalarca okuduk zaten. Odur. Zarfta olduğu gibi. Vakat beyyenel farka beynehu, musannıf mi'yar ile ve beyne zarfi, zarf arasındaki farkı beyan etti. Ne ile? Bir kavlihi demesiyle. Şimdi onu beyan ediyor. Bir vaktin müeddaya zarf olmasıyla bir vaktin müeddaya mi'yar olması arasındaki fark ne? Şimdi onu söylüyor musannıf. Ne diyor? Vel cüz'ül evvelu hahuna ey fil mi'yar. Konumuz vaktin mi'yar olması idi. Hahuna deyince mi'yardan bahsediyor. Vel cüz'ül evvelu birinci cüz. Hahuna ey fil mi'yar. Mi'yarda nedir? Mutaayyinun. Tayin etmiştir. Zarfta ne diyorduk? İlk cüz nefsül vücubun sebebidir. Gayre mutaayyinin. Sonrasında eda varsa tayin eder. Yoksa intikal eder diyorduk orada. Öyle değil mi? Zarfta bunu söylüyorduk. Ama mi'yarda öyle değil. Mi'yarda ise vel cüz'ül evveli birinci cüz hahuna fil mi'yar mutaayyinun. Tayin etmiş, belirlenmiştir. Lis sebebiyeti sebep olmaya. Yani nefs-i vücubun sebebi olmasına tayin etmiştir. Min gayri iştiratı ittisalihi bi edain. Bak, mi'yarda böyle edaya bitişme diye bir şey yok. Min gayri iştiratı ittisalihi, bu ilk cüz'ün bitişmesinin şart koşulması olmaksızın, bulunmaksızın neye? Bir edain edaya. İlk cüz tayin etmiştir. Çünkü mi'yar demek, müeddanın mi'yarıdır vakit. Ne demekti? Vakit uzarsa müedda uzar. Vakit kısalırsa müedda kısalır. Dolayısıyla vakit girdi mi zaten eda otomatik olarak başlıyor. Onun için edaya bitişecek, bitişme öyle bir şeye gerek yoktur. Güzel.
Bihilafil cüz'il evvel minaz zarfi. Bak zarftan birinci cüz öyle değil. Zarftan birinci cüz nedir? Hakikaten zarftan birinci cüz de nefsül vücubun sebebi olabilir. Eğer sonrasında ne varsa, sonrasında eda varsa, edaya bitişiyorsa, bitişmiyorsa intikal eder, böyle son vakte kadar gider diyorduk. Kema sebaka tamamu beyanihi. Bunun beyanının tamamı geride hakikaten çokça anlatıldı. Ve hada ma kâlehu fil hidaye. Bu söylediğimiz, yani vel cüz'ül evvelu hahuna mutaayyinun bi hilafi zarfi dedik ya, metni okudum. Mi'yar olduğu zaman da birinci cüz nefsül vücub için tayin etmiştir eğer vakit mi'yarsa. Eğer vakit zarfsa birinci cüz sonrasında eda varsa tayin eder. Yoksa tayin etmemiştir demiştik geride. İşte bu konuyu Hidaye'de şöyle bir ibareyle anlatıyor bize ha aslında. Ne diyor orada? Ve mâ kâlehu fil hidaye. Bu hidayede söylediğinin bizzat kendisidir. Ne diyor hidayede? İnne sebebe fi salat el cüz'ül muttasili bil eda. Bak bak bak. El muttasili bil eda diyor. Ne diyor? Enne sebebe nefsül vücubun sebebi fi salati namazda nedir? El cüz'ül muttasili bil eda. Edaya bitişen cüzdür diyor. Bakın şimdi oruçta ne diyor? Ve fi savm el cüz'ul evvelu. El muttasıl bil eda var mı? Yok. Niye? Çünkü oruçta birinci cüz taayyün etmiştir. Eda var yok ona bakılmaz. Ama namazda birinci cüz'ü nefsül vücubun sebebi olması tayin etmemiştir. Olabilir ama tayin etmemiştir. Ne lazım? Tayin etmesi için eda olması lazım sonrasında. Bak Hidaye'nin bu ibaresi onu anlatıyor. Ha, Hidaye öyle bir kitap. Peki. Ve hukmuhu ey hukmu hadel kısmi, yani hukmul vaktillezi yekunul vaktu mi'yaran diyor. Evet, vakit mi'yar olduğu zaman da bu kısmın hükmü nedir? Nefyu sıhhatil gayri. Ya. Gayr, ey gayri ma vecebe fi zalikel vakti. O vakitte vacip olandan başkasının sahih olmasını nefyetme. Nerede nefyetme? Sahih olmasını. Fihi, o vakitte. O vakitte başkası vacip olmaz. Mi'yar o demektir. Ramazan orucunun vakti orucun mi'yarı mıdır? Evet. Öyleyse Ramazan ayında herhangi bir günde sen neveytu savme dediğin zamanda, hatta neveytu el kadâ desen ne olur? Gene Ramazan'dan olur. Hüküm bu çünkü. Başkası orada ne olamaz? Sahih olamaz. Sıhhatını nefyetmektir. Hükmü bu. Mi'yar olmanın özelliği bu. Bu bir. İki. Ve hükmü eydan. Yine bu kısmın hükmü vakit mi'yar olduğu zaman da nedir? Adem iştiratihi eye tayin. Tayinin şart koşulmamasıdır. Tayin ben yukale neveytu savme gaden min hâdâ Ramazan. Böyle tayinlere gerek yok. Neveytu savme, oruca niyet ettim, bitmiştir. Asıl niyet olacak ha. Gerçi İmam Züfer asıl niyete de itiraz ediyor. Ramazan'da bir adam oruç tuttu mu hiç niyet etmedi. Ama oruç tuttu, oruca aykırı bir bitti, Ramazan'dandır.
Bunu İmam Züfer diyecek, göreceğiz onu şimdi. Adem iştiratı tayin fin niyet. Niyette tayinin şart koşulmamasıdır. Hilafen li Şafii'yi. İmam Şafii diyor ki hayır, niyette tayin şarttır. Ne diyecek? Ramazan orucu diyecek. O zaman Ramazan orucu olur. Ramazan'da tuttuğu oruç diyor İmam Şafii. Ve in vecebe aslı niyet. Asıl niyet vacip olsa da bize göre asıl niyet neveytu savme demeli. Oruca niyet ettim demeli. Hilafen li Züfer. İmam Züfer muhalefet ediyor. Asıl söyleyeyim, asıl niyete de gerek yok ya. Hiç niyet etmesin. Ramazan zaten nedir? Ramazan orucu için miyar olan vakittir, gündüz oruç tuttuğunuz vakit. Mesele bitmiştir diyor. Artık adam orada niyet etsin etmesin, oruç tutarsa, oruca aykırı bir fiilde bulunmazsa tutmuş olduğu oruç Ramazan'dandır diyor İmam Züfer. Peki. Ve seyetti beyanı hilâfi kullin minhuma. Şimdi buna göre feyüedda. Ezan mı okunuyor ya? Tefri'un alen nefi. En azından şurayı bitirelim. İlla fi misafire gelelim. Tefri'un alen nefi. Nefi dediği nefyu sahhatil gayır. Ramazan'dan başka bir oruç Ramazan ayında ne olmaz? Sahih olmaz. Buna tefri' yapıyor şimdi. Sadece ona değil. Daha vel adem. Bir de neydi? Ve adem iştiratihi. Tayinin şart koşulmaması. İkisine fer'i mesele getiriyor. Öyleyse eda edilir. Ey fa'inizin bu durumda madem ki hüküm budur. Yüedda savmu Ramazan, Ramazan orucu eda edilir. Mine sahihil mukim. Sıhhatlı ve ikamet halinde olan kişiden ne ile? Bi mutlakil ismi, mutlak isimle. Neveytu savme. İsim dediği es-savm. Neveytu savme dediğim ha mutlak isim koydu. Ramazan, nafile, kaza hiçbir şey koymadı yanına bak mutlak. Onlardan mutlak yani. Bunun ne olur? Nasıl ben yenmeye? Mutlaka savm, mutlak oruca kayıtlı olmayan oruca niyet etmesiyle, neveytu savme demesiyle. Ve ma'al hata'i fil vasfi. Vasıfta hata yapmakla beraber bu da neye bakıyor diyor? Nazun ilel hukmil evvel. Birinci hüküm neydi? Nefyu sıhhatil gayri. Başkasının sıhhatini orada nefyediyorsun. Dolayısıyla vasıfta hata etsen de bir önemi yok. Oruç demedim mi ya? Dedim, mesele yok. Vasfı nafile dedin, farz dedin, başka bir farz dedin, kaza dedin, bilmem ne dedin. Hiç önemli değil. Ey vasfı savm, oruç vasfında. Nasıl? Ben yenmiye savmel kaza, evin nezri, evil kefareti, evin nefli. Ne yaptı bu adam? Kaza niyeti, kaza orucuna niyet etti, ada niyet etti veyahut da kefarete veyahut da nafile. Hiç fark etmez diyor. Ama illa fi musafirin yenmi vaciben ahar, orada zurna zırt diyecek. Orada farklı. Adam seferde Ramazan'a değil de başka bir oruca niyet ediyor. Tuttuğu oruç Ramazan'dan mı değil mi? İmam-ı Azam'la İmameyn arasında tartışmalı bir konudur. İnşallah haftaya ona gireceğiz. Namazı beraber kılalım. Biraz hızlı okudum ama olsun. Güzel oldu. Elhamdülillah.